yedi yaş ve üzeri izleyiciler içindir. Olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar, şiddet ve korku unsurları içermektedir.
Ee, Kozmos. Gidelim mi?
Ha.
Devam edelim. Şimdi ne yapıyoruz? Buraya girdik. Bu karanlık olduğuna göre mutlaka bir şeyler yaşıyoruz.
Kaza mübarek.
Evet, geliyor. Ay!
Kaza mübarek olsun size.
Bu neydi? Bu neydi oğlum? Ee, üstüne geç, geçersek kötü şeyler olabilir. O yüzden. <laughs> Aynen öyle.
Mesela ölebiliriz.
Ay, ay, ya, bu, bu, bu. Bu neydi lan? Bu neydi oğlum? Hepinize, topunuza, alayınıza selamlar olsun arkadaşlar. Şirin Baba kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün yine yanımda minnak oğlum, değerli oğlum kim var?
Kozmos var.
Kozmos, hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet Kozmos, geçen çektiğimiz videoda bayağı bir izlenme almışız. Yaklaşık on bin kişi izledi.
Evet.
Herkese teşekkür ediyoruz, değil mi?
Evet, çok teşekkürler ya.
Evet, e, trend'e, trend'e düştük galiba. Küçük minnak trend'e düştük. E, on videoda yaklaşık on bin izlenme almışız son videomuzda. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Tabi bunu da e, bize... Bu ne oğlum benim içimdeki? Ha, adammış ya. Ne oluyor lan?
Hello, acım yazıyor.
Dur bir aç, açılış yapalım da. Ne diyecektim lan ben? Evet, izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Lütfen kanala da abone olup bildirimleri açarsanız teşekkür ederiz. Çünkü on bin izlenmeye e, çok fazla abone gelmemiş. Hepinizden rica ediyoruz. Allah rızası için kanalımıza abone olun.
Telefon elinde. Öyle boş boş takılıyorsun değil mi? Canın sıkılıyor. Bu videoyu gördün, karşına bu video çıktı. Bir takip eder misin be kanka? Mutlu eder misin lan beni? Eyvallah.
Kozmos'un da kanalı var. Açıklamaya linkini de koyacağım. O zaman startı verelim, değil mi?
Evet.
Artık başlayalım.
Evet.
Hapishaneden kaçıyoruz bugün. Arkadaşlarla beraber. Hep beraber kaçacağız buradan. O zaman oyunumuz başlasın.
Başlasın. Are you ready?
Haydi. Evet, hapishaneden ilk kaçışımızı yapıyoruz. Az önce etrafımızda bir sürü insan vardı ama hepsi bir anda kayboldu. Aa, biri çıktı. Biri çıktı. Şimdi bizim karşıya atlamamız lazım. Hoppa.
Ba.
Hoppa.
Ba.
Hoppa. Çocuk gibi hissediyorum kendimi. Neyse, merdivenden çıkalım. Sen ne yapıyorsun lan orada?
Aa, adam hacker.
Aa, mantıklı ha.
Hacker.
Gel biz de buradan gidelim ya.
Hacker. Hacker.
Vallahi billahi. Ya zaten bize benziyor. Tipsiz. Tipe bak. Allah aşkına şu tipe bakar mısın ya?
Kendi tipine bak.
<laughs> Yok, ben daha güzelim.
Aynısınız.
Şu surata baksana, bendeki surata.
İnsanlar.
Şu suratı gören yedi mahalle öteye kaçar. Şu suratı gece gören çocukların dili tutulur.
Şimdi buralara geçelim. Aa, bu kazıklara dikkat edelim.
Ee, üstüne geç, geçersek kötü şeyler olabilir. O yüzden <laughs> aynen öyle.
Mesela ölebiliriz.
Ay, ay, yap. Bu, bu. Bu neydi lan? Bu neydi oğlum?
Sen at mısın?
Ay a, a, bilmiyorum ama at gibi kişnedim <laughs> galiba.
Sen insan mısın? Aynen. Buz.
<laughs> Devam edelim.
Aynen.
Şimdi ne yapıyoruz? Buraya girdik. Bu karanlık olduğuna göre mutlaka bir şeyler yaşıyoruz.
Kaza mübarek olsun.
Evet geliyor. Ay!
Kaza mübarek olsun canım.
Bu neydi? Bu neydi oğlum? Tamam bu, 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 bu sefer becereceğim.
Be be be.
Ama o kadar yakına spawnlanıyor ki.
Hmm. Burada aramızda bir koridor var ya.
Ay çok hızlı koşuyor adam.
Evet. Sen de al. Şükür.
Hele şükür atladık. Atladık. Lan şşş, tipsiz. Abuzittin. Geç geç. Ben sana açacağım kolu, geç.
Aa, iki bin on beşte doğmuş.
Gel gel. Ha nasıl tutundum şuraya bak. Allah'ım ne kadar başarılı bir erkeğim.
Birazdan öleceksin.
Ha?
Öleceksin.
Niye? Oğlum şşş.
Görürsün.
Ha Abuzittin. Sakın dokunma oradaki düğme. O mu dokundu?
Evet.
O yaptı değil mi?
Hayır.
Kim?
Oyunun yapımcıları.
Ha, ben kendimi düştüm.
Aynen.
Sen ne bekliyorsun burada? Yürüsene, neyi bekliyorsun ki?
Dam dam iki bin on beş eğim.
Heh, tamam, biz burayı rahat bir şekilde geçelim. Etliye sütlüye karışmayalım. Bu arada kisme yok mu? Kisme yok mu? Kim ki, kis kisme <laughs> kis kis söyleyemedim, dilim dönmedi. Evet arkadaşlar, bir abone ya. O kadar izliyorsunuz, bir abone olun ya. Orada kırmızı bir tane düğme var ya, ona basmak üç saniye. Gerçekten üç saniye.
Daha fazla.
Bakın kanalıma abone olana yüz liralık olan beş kavanoz balı bedava veriyorum. Nasıl?
Çok saçma.
Bedava <laughs> bence de.
Çok saçma.
<laughs> Vermiyorum. Vereceğim. beş kavanoz bal vereceğim. Hoppa. Üf.
Sen bence bu kanalı bırak.
Bence değil mi? Evet. Bu işleri bırakayım ben.
Aynen.
Evet, bir daha atlıyoruz. Aslında iyi gidiyoruz ama bir yerde bir hata yapıyoruz.
Ya şunu söyleyeyim de artık yeter ya. Bir düşme.
Evet. Evet dur. Dur Kozmos dur. Dur vallahi oldu. Allah belamı versin ki oldu. Evet merdivenden çıkıyoruz. Zaten maymun gibi her gördüğümüz merdivenden çıkıyoruz.
Dur!
Aa! Ulan aşağıda elektrik var. Ay! Çarpıldım.
Ne dedim ben sana?
Çarpıldım. Elektrik koymuşlar buraya. Dur geçiyorum. Hoppa geçtik. Evet. Harikayız. Devam ediyoruz. Bölümümüzü yani hapishaneden kaçıyoruz. Şimdi burada enteresan bir durum var.
Burada bu karanlık var ise burada bir pislik vardır. Kesin kötü bir şey var.
Evet.
Ne olduğunu tahmin etmek istemiyorum. Geri geri kaçıyorum. Ama ölümün e- ecele faydası yok.
Yavaş yavaş ileri git.
Yok, arkadan gelen bir gülücük sesi var.
Arkana bak. Dur.
Tamam, burası aydınlık. Böyle devam edeceğiz.
Ha, bu manyaklar bizi gebertiyor.
Ha. Evet. O zaman şöyle geçeceğiz değil mi?
Aynen onu.
Yavaş yavaş aralarından geçerekten böyle kimseye dokunmadan et diye süt diye karışmayacaksın. Demek ki bu bölümü bizim yavaş geçmemiz lazımmış.
Evet.
Aynen bu şekilde. Bunlara dokunduğumuzda zaten karşımıza çıkıyor. Hayır! Korktum ama ya.
Monitör ne oldu?
Puh! Kara köpek.
Allah belanı.
<laughs> Evet beyler, bundan sonraki bir videomuz var.
Şarkıyla.
Hazır. Ee, nasıl YouTuber olunur diye çok güzel bir Roblox bölümümüz var. Onu en kısa zamanda yayınlayacağım. Çok da güzel bir videoydu. Çok eğlendim ben. Tek başıma çektim o videoyu. Kozmoz yoktu yanımda. Mutlaka o videoda izlemenizi tavsiye ederim. Bak böyle düz geçeceksin. Ayak sesi geliyor.
Allah rahmet eylesin ya. Mesut'u nasıl bilirdiniz?
Dur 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 dur. Bu ayak sesi geliyor.
Allah rahmet eylesin.
Of.
Görüşürüz.
Sen ne biçim bir insansın? Tipsiz.
Ya sen ne biçim insansın? Sen ne biçim insansın? Yani böyle şerefsizlik olur mu yani?
Buradan böyle kaçacaksın. Oradan arayı alacaksın.
Tamam koşuyoruz. Tamam gideceğim gideceğim. Bir dakika. Tamam istediğin kadar peşimde koş. Korkmuyorum senden. Sen kimsin lan? Haddini bil. Terbiyesiz.
Haddini bildin.
Abim. Canım abim. Öpüyorum ellerinden. <laughs> Ay çok keyifsiz güldüm.
Ben bence sadece şu şuraya doğru koş.
Tekrar geliyor. Tamam gelsin. Ama çok kolay yakalıyor ya. Vallahi billahi. Çok kolay yakalıyor hem de.
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
Evet, bu bölümü de geçtik. İpe tırmandık. Aşağıda Freddy. Bakayım şuna. Bakayım, göremiyorum ki saçlarını. Aa, ne kadar güzel saçlarım var benim.
Aynen.
Evet, devam edelim. Buradan çıkalım bir an önce. Çünkü bayağı bir uğraştırdı bizi. O bölümü geçmek bayağı bir sıkıntı yaptı. Ve en sonunda geçtik. Evet, şimdi gidiyoruz.
Danger mı?
Ana, şunlara bak. Ne yapıyorlar bunlar? Asmışlar bunları böyle buraya.
Evet. Öyle.
İnşallah bizim sonumuz da böyle olmaz Kozmos.
İnşallah. Aşağı düşer.
Sanırım biz bu adamlara <laughs> dokunmayacağız. Dokunursak aşağıya bay bay yapacağız. Sence dokunacağız mı, dokunmayacağız mı?
Bence öldüklerine göre yani bir şey olmaz.
Aa, Kozmos aşağıdan hava üflüyor.
Evet.
Aa, bunlar da bizi itiyor.
Bence sana söyleyeyim, o adamların üstünden
Çek oradan bir kilo kıyma. <laughs> Paramparça olduk. Ne?
Ha. Bence adamların üstünden zıpla.
Run.
Allah'ım. Allah'ım. Sana şükürler olsun bu bölümü geçtik. Bu da çok zorladı. Yani hapishaneden kaçmak bu kadar zor olmamalı bence. Daha kolay olmalı.
Bence de.
Daha çabuk geçmemiz lazımdı ama çok uğraştırdı. Gerçekten bu oyunu oynayacak olan arkadaşlara söyleyeyim. Eğer ki oynamayanlar varsa cidden çok zor bir oyun. Yani bayağı bir zorlandık biz. Mesela şu anda hani kapıyı it-, ittiğinizde kapının açılması lazım ama kapının arasından böyle vik vik diye diye fare gibi geçiyoruz. Anca öyle açılıyor kapılar. Başka türlü açılmıyor.
Bak aşağı atla ya, aşağı atla. Daha hızlı olur.
Direkt aşağı mı atlayayım? Evet, en mantıklısı. Bakın kapıyı açamıyoruz. Ha, şöyle açtık. Geldik çamaşırhaneye. Burada kirli çamaşırlarımız var. Bizim zaten kirli çamaşırımız olmaz.
He, kiralarsa
Akra, akrabalarımın var kirli çamaşırları. Onları buraya atabilirler.
şelle atmışlar ya.
Ben atmayacağım yani.
Ceset çıktı.
Bir tane rahmetli var. E ne yapacağız? Biz bu adamın şeyini açtık.
Kazmasını al.
Kazmasını alacağız öyle mi?
Hı.
Ama kazmayı... He.
Sağ tıkla.
Allah'ım sen ne kadar korkunç bir şeysin.
Niye alamıyor? Ha, aldım.
Aldım. Aldım.
Kır.
Şimdi burayı kıracağız. Kırdık. Devam edelim. Nereye gidiyoruz? Buraya nereye gidiyoruz? Ha.
Bence düz ilerle. Bence çarpıları kırma.
Ha. Çarpıları kırma diyor. Abi Emir çok merak ettim ya.
Kır bakayım ya.
<laughs> Kırayım mı ne olacak?
Kır.
Kırıyorum. Hazır mısın?
Allah rahmet eylesin.
Hadi bismillah. Ay bu çıktı ya. Bu da var ya.
Aferin.
Yani her delikten çıkıyor herif ya. Bu nedir ya? Ay bir deneme yapalım dedik. Neyse keşke denemez olaydık. Çarpılara dokunmamamız lazımmış. Onu öğrendik. Ben çok meraklı olduğum için. Yani dediğim gibi insanın başına ne geliyorsa ya meraktan ya da meraktan gelirmiş.
Bence artık sola doğru ilerle.
Şu anda bu duvarı kırmıyor. Bu tarafa gideceğiz.
Onlar taş, bunlar toprak.
Tamam. Kıra kıra gidiyoruz. Bu arada ya bir sürü insan vardı yanımızda. Herkes kayboldu, bir tarafa gitti.
He, baba ulaştın.
Evet az kaldı.
Baba ulaştın.
Heh.
<laughs> Geriye doğru git.
Niye?
Baba görmedin mi? <laughs> Sol.
Ha, evet. Buradan merdivenden çıkalım bakalım. Nereye gidiyoruz? Acaba neyle karşılaşacağız?
Ee, ölümle.
Z- Aa adam geliyor. Gel lan. Gel lan.
Allah rahmet eylesin kuzum.
Geldi. Geldi. Geldin dedi yani.
A few moments later.
Pom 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 pom. Pom pom pom. Pom pom. Pom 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 pom. Pom
Bir düğmeye dokundu. Ha, kapıyı açtı, kapıyı açtı. Koş koş koş. Bize girelim, biz de girelim içeri.
Koş. Yes.
Kapılardan içeri mi gireceğiz?
Bence security room'a girelim.
Yok, bence girmeyelim. Security room'a doğru gidelim.
Bence de.
Ne oluyor lan?
Aha.
Siz ne yapıyorsunuz oğlum burada? <laughs> Dur bakalım ne yapacaklar. Aa! Kazıklara düştüm.
Ya sen geri zekalı mısın?
Şuna mı basalım?
Aynen. Kapı açıldı.
Bastık. Açıldı. Koş.
Koş, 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 koş.
Çabuk çabuk gir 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 gir. Gir.
Sonunda.
Sen de gel lan. Sen de gel.
Hayır.
Zühtü sen de gelsene. Sen niye gelmiyorsun? Gel hadi sen de gel. Neyse.
Üzüldüm.
Gelmiyor. Biz devam edelim. Burası karanlıksa kesin bir şey var. Neyse, önümüze giden <laughs> birileri var. En azından Şş, siz niye geri kaçtı bunlar? Kapıyı mı açacağız?
Evet.
Aa, aa, kart lazım bize.
Aa, key card'ı bul diyor. Evet.
Kartı bulmamız lazım. Acaba kart nerede? Şimdi gel de bu kartı bul bakalım. Buralarda. Nerede bulacağız ki biz kartı?
Sol tarafa gir. Belki oradadır.
Tamam. Dur bir dakika. Aa, kart burada.
Orada kart var.
Tamam, bu kartı alalım. Biz de gidelim. Biz de kartımızı aldık. Evet, koşuyoruz. Aa, aa geliyor Emir. Kozmos.
Ge- geliyor.
Gene geldi bu.
Geliyor.
Ya ne oluyor ya? Niye yakalıyorsun ya? Yakalama beni ne olursun. Ama ben buraya basana kadar bu gene alacak beni. Ya. Üf, niye yakalıyor ki bu beni ya?
Oo. Geldi.
Oğlum burası bizim az önce oyuna başladığımız yer değil mi?
Evet.
Selamun aleyküm. Kardeşim E'ye bas, E'ye. Alo. Nasılsın? İyi misin? Havalar nasıl? <laughs> Karşılıklı konuşuyoruz adamla ya.
He.
E'ye bas, E'ye. Gerizekalı. Ne bakıyorsun öyle salak salak? Trenin öküze baktığı gibi. Evet, E'yi al-, şey, E'yi alalım diyorum ya. Kartı aldım. Ayak sesini duydum. Evet, hızlı bir şekilde kaçmam lazım buradan benim. Adam peşimden geliyor. Ya ama çok hızlı geliyorsun sen ya. Bu nasıl bir oyundur ya? Ben bir dur ya.
Aa!
He.
Kapıyı ileride E'ye bas.
Hayır, kapı otomatik açılıyor.
Ha.
Kapı otomatik açıldı. Burada yapmamız gereken şey arkamıza bakmadan koşmak ve kapıya doğru yönelmek. Kapı zaten o-, otomatik açılıyor ve açıldı, koşuyoruz. Evet, aşağı doğru gidiyoruz, uçuyoruz.
E.
Ne oldu?
Aa, burası ne?
<laughs> Ay, geçtim.
Sonunda.
Geçtim, Allah'ıma şükürler olsun. Nereye gitti? Bunlar nereye gitti?
Bence e, tabloların üstünden yürü.
Emir, çok korkunç bir ses ve arkada biri ağlıyor şu anda. Ben niye bu kadar yavaş gidiyorum? Ananı s-
Tabloların üstünden git dedim.
E, evet.
Yes.
Ya bu oyun var ya, benim psikolojim bozdu yemin ederim ya. Delirttiniz lan beni.
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
Tekrardan üzerimize geri çekelim.
Ve gelelim.
Geliyor. Geliyor. Ondan önce gidip basmam lazım. Ha, şimdi oldu.
Adam ölüyor.
Ya hak.
Aa, aa bak.
Şaltere bastık. Ha, bunun içine giriyoruz. Ha, trene bindik. Hadi gidiyoruz.
Neyse biraz gidelim bari.
Hadi. Şeye benziyor, Marmara'ya benziyor. Koltuğu yok ama olsun. Değişik bir şey bu.
Ha.
<laughs> Camları mamları yok, kapıları yok.
Bence ileriden bak ya.
Tamam, böyle bakalım nereye gidiyoruz. Nereye geldik şimdi?
Biraz yaklaşırsana.
Neyi yaklaştırayım?
Ha tamam.
İyi mi böyle? O ağaçlara baksana ne kadar güzel.
Ha çok güzel.
Vallahi süper. Beğendim.
Ha.
Ya oyun gerçekten çok zevkli bir oyun ama çok uğraştırıyorsunuz.
Ha.
Hop! Aa!
Oha.
Düştük.
Bence böyle sal zaten adam kendisi gidiyor.
Ne oldu? Ha, kendi gidiyor şu anda.
Aa, oyunu bitirdik.
Aa, kupa mı? Ha?
Oyunu bitirdik.
Evet, oyunu bitirdik, yaşasın. İşte bu. İşte bu.
İşte bu.
Biz yaparız. Biz hallederiz.
Yaparız.
Şu dünyada bu kahpe düzeni düzeltebilecek bir yüce ruh yok mu? Ay var var!
Evet, bayağı bir uğraştık oyunla alakalı. Kozmos, nasıl geçti oyun?
Güzeldi, iyiydi.
Zorlandık ama değil mi?
Evet, çok zorlandım.
Yani yaklaşık iki saattir e, oyunla alakalı bayağı bir debelendik, tırmaladık, uğraştık. Ama sonunda oyunu bitirdik. Yani bizim için önemli olan buydu. Biz profesyonel oyuncular değiliz. Biz sadece bu oyundan keyif aldığımız için oynuyoruz. Bunun da altını çizmek istiyorum. Benim ve Kozmos'un kanalına abone olursanız arkadaşlar, abone olup bildirimleri açarsanız hepinize dua ederiz. Allah razı olsun deriz. Ee, bir önceki videomuzda zaten e, bayağı bir izlenme aldık. Hepinize ayrıyeten teşekkür ediyorum izleyen arkadaşları. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.
Bay bay. Bay bay.
Bye bye. Bye bye.